Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Hûd Suresi otuz bir ila altmış bir ayet Bölüm iki. otuz birinci. Ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum, gaybı da bilmem. Ben bir meleğim de demiyorum, sizin gözlerinizin hor gördüğü kimseler için Allah onlara asla bir hayır vermeyecektir diyemem. Onların kalplerinde olanı Allah daha iyi bilir. Onları kovduğum takdirde ben gerçekten zalimlerden olurum. otuz ikinci. Dediler ki, ey Nuh! Bizimle mücadele ettin ve bize karşı mücadelede çok ileri gittin. Eğer doğrulardan isen, kendisiyle bizi tehdit ettiğini, azabı bize getir. otuz üçüncü. Nuh dedi ki, onu size ancak dilerse Allah getirir. Ve siz Allah'ı aciz bırakacak değilsiniz. otuz dördüncü. Eğer Allah sizi azdırmak istiyorsa, ben size öğüt vermek istesem de, öğüdüm size fayda vermez. Çünkü o sizin Rabbinizdir. Ve nihayet ona döndürüleceksiniz. otuz beşinci. Resulüm, yoksa bunu uydurdu mu diyorlar. De ki, eğer onu uydurduysam günahım bana aittir. Fakat ben sizin işlediğiniz günahtan uzağım. otuz altıncı. Nuh'a vahyolundu ki, kavminden iman etmiş olanlardan başkası artık sana asla inanmayacak. Öyle ise onların işlemekte olduklarından, günahlardan dolayı üzülme.
Her şeyi gözetendir. elli sekizinci. Emrimiz gelince, Hud'u ve onunla beraber iman edenleri tarafımızdan bir rahmetle kurtardık, onları ağır bir azaptan kurtuluşa erdirdik.
elli dokuzuncu. İşte Ad kavmi. Rablerinin ayetlerini inkar ettiler, onun peygamberlerine asi oldular ve inatçı her zorbanın emrine uydular. altmışıncı. Onlar hem bu dünyada hem de kıyamet gününde lanete tabi tutuldular. Biliniz ki, Ad kavmi, Rablerini inkar ettiler. Şunu da, bilin ki Hud'un kavmi Ad, Allah'ın rahmetinden uzak kılındı. altmış birinci. Semud kavmine de kardeşleri Salih'i gönderdik. Dedi ki, ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka tanrınız yoktur. O sizi yerden, topraktan yarattı. Ve sizi orada yaşattı. O halde ondan mağfiret isteyin, sonra da ona tevbe edin. Çünkü Rabbim kullarına çok yakındır, dualarını kabul edendir. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.